Nasılsın anneciğim, iyi misin?
İyiyim anne, kurban olsun sana. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Vallahi iyi gidiyor, iyi gidiyor. İyi gidiyor, yok sağ ol canımın içi.
Bu Anneler Günü'nü ayrı geçiriyoruz.
Sen nasılsın, iyi misin? Evet, evet, bu sene öyle oldu canımın içi.
Bu, bu hastalıktan dolayı bugün, bu Anneler Günü'nde annelerle evlatları ayrıldı. Bu sayede siz de teknolojiyi öğrendiniz.
Evet.
Sizi teknolojiyle barıştırdık. <laughs>
Aynen öyle oldu.
Her şey yolunda mı?
<laughs> Evet.
Karantina günleri nasıl geçiyor?
İyidir, iyidir canımın içi, iyidir, sağlıklıdır.
Babam nasıl, iyi mi?
İyidir, iyidir.
Tanıyorsunuz birbirinizi, idare edersiniz zaten. <laughs> Anneciğim, Anneler Günü'nü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum senin.
Teşekkür ederim, kurban olayım.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınızı koruyun.
Çok sağ olun.
Evde kalmaya devam edin. Biz kendimize dikkat ediyoruz. Çalışıyoruz aynı.
Allah size de huzur versin, sağlık versin, mutluluklar versin.
Teşekkür ederim.
Canımın içi, devamlı sağlık.
Teşekkür ederim anacığım. Ellerinden öpüyorum.
Mutluluk, sağlık oldu mu her şey olur tabii.
Evet, evet katılıyorum, katılıyorum. Biz de insanları hem mutlu etmeye çalışıyoruz. Şu anda insanların bize en çok ihtiyacının olduğu zaman, o yüzden görevimizin başındayız.
Evet. Aynen öyle.
Mümkün olduğunca herkese, her yere yetişmeye çalışıyoruz.
Evet, yetişiniz biraz zor.
Size yetişemiyoruz ama anamıza, anamıza yetişemiyoruz, babamıza yetişemiyoruz. Biraz ihmal ettik sizi ama geçecek bu günler, yan yana geleceğiz.
E, olsun, olsun, sağlık olsun bir tane.
Yan yana geleceğiz anacığım. Hadi ellerinizden öpüyorum. Tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum.
Hadi ben de öpüyorum seni, çocukları da öptüm.
Babama çok selam söyle. Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim.